Memleketimizde değişik değişik örf ve adetler var. Kimisi Arefe günü giderler mezarlık ziyaretlerine, kimisi bayram sabahı giderler. Bu güzel bir adettir. Ben bu geleneğinizi söndürmeyin diyorum. Bazı kıymetli hocalarımız bu tür şeyleri böyle eleştiriyorlar gereksiz yere. Bu Kur'an'da var mı? Bu şurada var mı? Yahu kardeşim, insanlar kültürüyle, örfüyle, Resulullah'ın sünnetiyle, yani gelenek ve görenekleriyle bir toplum ayakta kalır. O Kur'an'da var mı, bu Kur'an'da var mı diye çoluğumuzu, çocuğumuzu fakir bıraktık. Ve çoluk çocuk farklı farklı yönlere, farklı farklı ideolojilere kayıyor. Niye? Ya görselliğini, o zenginliğini kaybeden, sadece birkaç kelimeden ibaret haberlerle, bilgilerle bir toplumu, bir medeniyeti ayakta tutamazsınız. Allah'ın kitabı, Kur'an'ın ayetleri bizim can damarlarımızdır. Yani vücudumuzda dolaşan kalbe bağlı ana damar gibi düşünün. Ama parmaklardaki kılcal damarlar da lazım. Parmaklarımızı kıvırmaya yarayan, onları canlı tutan, onlar da lazım. İncecik kıl kadar kılcal diyoruz işte yani. O damarlar da lazım. Peki onlar ne? Örfümüz, adetimiz, ana babamıza saygımız, konu komşuya hürmetimiz. Bütün bunlar Peygamberimizin şehitliği ziyareti, Uhud şehitlerini sık sık ziyareti. Hadi bunu da inkar edin. Hazreti Muhammed gitti mi kardeşim? Gitti. Genellikle perşembe günleri Medine-i Münevvere'deyse Resulullah Uhud şehitlerini ziyaret eder miydi? Ediyordu. Ve orada Allah Resulü onlara selam veriyordu. Onlara dua ediyordu. Ey bizden önce Allah'a kavuşan şu kabir ehli, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. Ben Allah'tan sizin için de bizim için de af ve afiyet diliyorum. Bu dua değil mi? Hani kabirde dua etmek yoktu? Hani mezarlıkta Kur'an okumak yoktu? Hazreti Muhammed dua etmiş aleyhissalatu vesselam. Hem bize diyor lena, hem bize ve lekumül afiye, ve sizin üzerinize afiyet olsun diyor. Ölü mezarda sofraya mı oturuyor? Neyin afiyeti olsun? Demek ki orada bir hayat var. Peygamberimiz de onlara dua ediyor. Dolayısıyla ben sizleri de çocuklarınızla kabir ziyaretlerini ihmal etmeyin. Yok efendim çocuklar korkuyormuş. Ne korkması kardeşim o? Elin Avrupa'nın gavurun filmlerinden korkun siz. O korku filmlerinden korkun siz. Mezarda dedesinden çocuğa nasıl anlatırsan öyle korkar. Sen çocuğa mezarlıkta ölü kalkacak, seni yiyecek falan filan dersen çocuk korkar.
Ama sen çocuğa dersen ki yavrum bak benim babam burada yatıyor. Benim babam seni çok severdi. Hadi ona bir kul huvallahu ahad okuyalım. Deden çok sevinir dersen çocuk sevinir. Orayı bir ziyaret gibi bir babasıyla, babaannesiyle, dedesiyle, ninesiyle, ecdadıyla bizim için şehit olmuş, bak bu bayraklarla yatan mezarlar var ya yavrum. Bak bunlar on beş Temmuz'da şehit olmuş. Bak bunlar işte Çanakkale'de şehit olmuş. Bak bunlar Doğu'da şehit olmuş. Vatanımız için Afrin'de şehit olmuş der. Çocuğa sevdirirsen çocuk ona göre kendini şekil alır. Allah bizi şehitlerimize duadan mahrum etmesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.